Evet, yeni kümesimizi yaptık. Tavukları da komple buraya topladık. Hepsini buraya aldık tavukların. Öyle folluklar yaptım. Yumurta da var içinde ama saman koymadım. Saman koyacağım. Yeni yeni folluklar yapacağız. Altına biraz saman atmak lazım. O İstanbul'dan getirdik bunu. Onu da İstanbul'dan getirdik. Evet, böyle ispenç var burada. Brahmalar var. Köy tavukları. Geneli köy tavuğu zaten. Horozlar baba tabii. Bayağı bir tavuğumuz var. Bunlardan hemen hemen günde bir 10 tane 15 tane almamız lazım yumurta. Ona uğraşıyoruz. İnşallah olacak. Bunu da İstanbul'dan getirdik. Bunu da İstanbul'dan getirdik. İspençimiz güzel. Erkeği var. Yeni yerine alışamadı. Çünkü bunlar aşağıdaydı, bu kümesin yarısı. Hepsini bir araya topladık. Ördeklerin yanındalardı. Hepsini bir yerde iyi olacak inşallah. Bakalım. Kısmet. Şöyle çıkayım. Tabii bunların birçoğu yarka arkadaşlar. Daha yumurtaya gelmediler. Bu kümesten kaçtı sabahleyin. Yakalarım onu ben. Burada da civcivlerimiz. İşte yeni ferikler daha bunlar. Bayağı var. Şu arkadakileri de İstanbul'dan getirdik. Onlar da Brahma yavruları. Güzel olacak, güzel olacak inşallah. Bayağı bir tavuğumuz var.